Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece dört bezeden kırk katlı harika bir baklava hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Tenceremin içerisine beş su bardağı toz şekerini aldım. Üzerine beş su bardağı soğuk su, yarım limonu sıkıp kabuğuyla birlikte içerisine attım. Şerbeti güzelce karıştırıp ocağa aldım. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saat pişirip ocaktan alıp soğumaya bıraktım. Hamuru için iki tane yumurta, bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı oda ısısındaki tereyağı, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı limon suyu, bir fiske tuz ve bir paket kabartma tozunu ekleyip güzelce karıştırdım. dört buçuk su bardağı unum var. Azar azar ilave edip hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumuz yumuşak, pamuk gibi bir hamur olacak arkadaşlar. Sert bir hamur olmayacak. Hamuru toparladıktan sonra tezgaha aldım. dört beş dakika güzelce yoğurup toparladım. Hamuru dört parçaya bölüp eşit bezeler yaptım. Bezeleri yaptıktan sonra üzerine bir bez kapatıp yarım saat kadar dinlendirdim. Dinlenen bezelerimizi bol nişasta döküp merdane ile açalım. Sadece merdane kullanacağız arkadaşlar. Tepsi boyutuna gelene kadar açıp büyütelim. Çok fazla inceltmeden boyutu bu şekilde. Üzerine bolca nişasta dökelim. Ve zarf şeklinde videodaki gibi katlayalım. Her katına bolca nişasta dökelim. Sonuncu katı da zarf şekli verip tekrar bastırıp kapatalım. Bu şekilde tepsiye alalım. Üzerlerini kapatalım ki kurumasınlar. Hepsini bu şekilde açalım. Katladıktan sonra bu şekilde de yarım saat dinlendirdim. Dinlenen hamurlarımız çok güzel açılacaktır.
İlk hamurumuzu açmaya başlayalım. Önce elimle bastırıp hafifçe büyüttüm. İçerisinde hava kabarcıkları olduğu için patlayabilir. Çok nazik, yavaş bir şekilde merdane ile bastırıp büyütelim. Ters çevirip diğer tarafından da merdane ile üzerinden geçelim ve büyütebildiğimiz kadar yufkamızı büyütelim. Gördüğünüz gibi kendiliğinden açılıyor arkadaşlar. Ben yuvarlak bir tepside yaptım arkadaşlar. Tepsiyi tam ortasına koyup kestim. Kenarlarını çıkarttım. Tepsimin tavanını biraz yağladım. Ve ilk büyük parçayı altına dizdim. Kesmiş olduğum parçaları da üzerine eşit olacak şekilde döşedim. İkinci yufkayı da aynı şekilde açtım. Hamuru açarken dikkat etmeniz gereken kapı ve pencerenin açık olmaması arkadaşlar. Hamurunuz kurursa kesinlikle açılmaz ve yırtılmalar olacaktır. Gördüğünüz gibi hamurumuzda asla yırtılma olmadı. Kendiliğinden açılıyor. İkinci katı da aynı şekilde kesip tepsimin içerisine döşedim. Bakın bütün katları tek tek sayılıyor. Ben arasına ceviz koydum arkadaşlar. Dilerseniz fındık ya da fıstıkla da yapabilirsiniz. iki yüz elli gram iri dövülmüş cevizi ikinci katına döktüm. En son yufkamı da açtım. Kesip ortasını aldım. Parçaları öncelikle döşedim. Üst katına düzgün olsun diye ortasından aldığımız parçayı kapatacağız. Baklavanızı dilediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bıçakla kenarlarını içe doğru bastırıp sıkıştırdım. Ben bugün yıldız şekli verdim arkadaşlar. Önce tam ortadan ikiye, ardından dört parçaya böldüm. Ardından böldüğüm parçaları V şeklinde kesip baklava şekli verdim. Baklavamı yüz altmış derecelik fırında pişireceğim arkadaşlar. Yüksek ısıda asla pişirmeyelim. Aksi takdirde üzerleri yanacak, iç tarafı hamur olarak kalacaktır.
Üzerine dökmek için iki yüz gram tereyağını eritip üzerinde oluşan köpüğü aldım. İçerisine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Ve içerisindeki tortu baklavamızın tadını bozacağı için yağ süzdüm. Tamamını baklavanın üzerine döküp yüz altmış derecelik fırında yaklaşık bir saat baklavamı pişirdim. Baklavam pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Ilımasını bekleyeceğim. Şerbetimiz soğuk, tatlımız ılık olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün katları tek tek sayılıyor. Şerbetimizi tatlıyla buluşturalım. Şerbetin tamamını dökmedim arkadaşlar. Yaklaşık bir su bardağı kadar şerbeti arttı. En az beş altı saat tatlımızı dinlendirelim ki şerbetini güzelce çeksin. Ben çok fazla bekletemedim arkadaşlar. Videoyu çekeceğim için bir saat kadar dinlendi. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Son hali baklavamızın bu şekilde. Tabi daha da dinlenip şerbetini çektikçe, bekledikçe güzelleşen bir tarif. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.